Kızılcık Şerbeti yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Işıl'ın sonunun gelmesini merakla bekleyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca Kızılcık Şerbeti'nden en güncel gelişmeleri takip etmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Çünkü bu hafta taşlar bir kez daha yerinden oynuyor, dengeler değişiyor. Dizimizin son bölümü nefesleri kesti. Özellikle final sahnesinde Işıl'ı tehdit eden kişinin Asil çıkması hepimizi şoka uğrattı. Bu hamle öncesinde çoğumuz böyle bir ihtimali ciddi şekilde düşünmemiştik. Ben önceki analizlerimde şüpheleri evin yeni kahyası Birsen'e yoğunlaştırmıştım. Halen Birsen'in taşları yerinden oynatan bir yan rol üstleneceğini düşünüyorum. Fakat görünen o ki planın mimarı, perde arkasında ipleri çeken isim Asil. Onun bu kadar çok şeyi bilmesi, doğru zamanı bekleyip hamle yapması ve izleyiciyi avuçlarının içine alan soğukkanlı tavrı karakterin bambaşka bir seviyede akıl yürüttüğünü gösteriyor. Asil sadece bir reaksiyon figürü değil, sahaya kendi kurallarını yazan, ayrıntıyı veriye çeviren, veriyi de tehdit gücüne dönüştüren bir stratejist. Bu nedenle önümüzdeki bölümlerde Asil'in etkisinin çok daha belirginleşeceğini, sadece Işıl'ı değil, neredeyse tüm karakterleri dolaylı yoldan etkileyen bir dalga yaratacağını söyleyebiliriz. Asil'in herkesin zaafını dosyalayan tavrı artık tesadüf değil, yerleşik bir strateji. Fatih'in Doğa'yı aldattığı isim olan Aylin'i hiçbir şey olmamış gibi hep birlikte yemeğe getirmesi, ardından Işıl'ı soğukkanlı bir şekilde tehdit etmesi ileriye dönük bir korku ikilemi kurdu. Bu atmosferde Asil'in bilgi kaynaklarının kim olduğu doğal olarak merak konusu. Sadece evin içinden mi besleniyor, yoksa dışarıda birlikte hareket ettiği, çıkar birlikteliği kurduğu başka aktörler de mi var? Birsen'i tamamen aklamak doğru olmaz. Çünkü evin iç ritmini en iyi o okuyor. Ama asıl planı kurgulayanın Asil olduğu artık net ve bu Birsen'in rolünü tetikleyici, kolaylaştırıcı düzeye çekiyor. Kısacası Asil'in önünde atılmış her adım hesaplı, sahaya sürülen her bilgi kırıntısı bir sonraki hamle için basamak. Işıl cephesinde ise gün geçtikçe artan bir sıkışma var. Leo ile birlikte kurmaya çalıştıkları karşı plan kağıt üzerinde akıllıca görünse de Leo'nun güvenilmezliği en zayıf halka. Ben Leo'nun Işıl'ın panik halinden faydalanıp onu maddi manevi dolandırarak ortadan kaybolacağını, Işıl'ı da kendi hazin sonuyla baş başa bırakacağını öngörüyorum. Bu noktada Işıl'ın en büyük hatası gerçeği yönetmek yerine yalanları yönetmeye kalkması. Yalan büyüdükçe kontrol edemeyeceği insanlara ve durumlara mecbur kalıyor. Bu mecburiyet de onu daha agresif ve savruk kararlar almaya itiyor. Asil'in kurduğu baskı alanı genişledikçe Işıl'ın nefes borusu daralacak ve karakter ya bir yüzleşmeye zorlanacak ya da geri dönülmesi çok zor bir yola sapacak.
Gelelim Nursema Firaz hattına. Firaz yaptığı hataların ağırlığını giderek daha fazla hissedecek ve sığınacak limanı yine Nursema'da arayacak. Fakat Demet çizgiyi çoktan aştı. Kolay kolay geri çekilmeyecek. Çok uzak olmayan bir zamanda Nursema'nın gerçeklerle yüzleşeceğini ve Firaz'a dair ağır bir hayal kırıklığı yaşayacağını düşünüyorum. Firaz bugüne kadar olumlu imaj maskesiyle yürüdü. Şimdi o maske düşüyor. Hatanın farkına varacak ama iş işten geçecek gibi. Bu arada dram katsayısını yükseltebilecek bir olasılık daha var. Nursema gerçekler tam ortaya saçılmadan önce hamile kalabilir. Böyle bir durumda senaryo sadece bir ihanet çatlağını değil, aynı zamanda anne olma eşiğindeki bir kadının iç dünyasını da masaya yatırır. O zaman da sahne Demet Nursema yüzleşmesine kurulur. İkilinin konuşması yalnızca hesap sormak değil, kadın dayanıklılığı ve sınır çizgileri üzerine sert bir tartışma olur. Doğa Fatih cephesinde tablo giderek sertleşiyor. Doğa'nın Aylin'i yeniden karşısında görmesi süpürüp halının altına ittiği ne varsa ortaya saçtı. Bastırılmış öfke ve hayal kırıklığı geri döndü. Fatih ise empati kurup Doğa'nın yanında durmak yerine kendi bakışına saplanmış durumda. Hala Doğa'nın abarttığını düşünüyor ve olayları küçümseyerek ilerliyor. Üstüne bir de Cemre'yi bir tehdit unsuru gibi Doğa'nın önüne koyması bardağı taşıran hamle olacak. Bu noktada senaryo iki ihtimali önümüze koyabilir. Doğa'nın kendine zarar verme eşiğine kadar sürüklenmesi veya çok katmanlı, planlı bir karşı hamle hazırlaması. Ben ikinci ihtimali daha güçlü görüyorum. Doğa'nın kendini yeniden kurduğu, eğitimine kaldığı yerden devam edip mesleğini eline aldığı bir çizgi. Bu, Fatih'in yıllardır sergilediği küçümseyici tavra verilecek en net ve uzun vadeli cevap olur. Şimdi gelelim sezonun en kritik fay hattına, Ömer. Son bölümde öğrendiklerinin ağırlığından sıyrılamayan Ömer'in kafa karışıklığı ve suçluluk duygusu yeni bölümde de sürecek. Kıvılcım'a gerçeği söylemek istiyor ama her kelime boğazında düğümleniyor. Sonunda taşıyamayacağı noktaya gelip itiraf edeceğini öngörüyorum. Nilgün ve Hakan'ın oğlu Furkan'ın kız arkadaşı Yeşim'e kendisinin çarptığını, masum birinin onun yüzünden içeride yattığını söyleyecek. Peki bundan sonra Kıvılcım Ömer ikilisi için iki keskin yol var. Ya gerçeği açıklayıp ağır bir bedel ödeyecek ve büyük bir kırılma yaşayacaklar ya da susup vicdan azabını birlikte taşıyacaklar. Her iki ihtimalde de ilişkinin ana ekseni değişecek. Gerçeği söylemek ayrılığı getirebilir. Susmak ise karakterleri içten içe kemiren bir yıpranma doğurur. Bu yüzden Ömer gerçekten Yeşim'e çarptı mı sorusu hala masada. Eğer gerçekten öyleyse hakikat er ya da geç ortaya çıkar ve Ömer Kıvılcım ilişkisinde bir ayrılık barış döngüsü izleriz. Fakat sezgim olay örgüsünün Ömer'in üzerine kurulan bir tuzağı işaret ettiği yönünde.
Senaryo bize kaza gecesine dair yeni tanıklar, kamera kayıtları ya da beklenmedik bir itiraf üzerinden bir ters köşe hazırlayabilir. Bu ters köşe hem Kıvılcım'la Ömer'in kırılgan bağını sınar hem de aileler arasında yeni cepheler açar. Nilgün ile Hakan'ın tutarsız davranışları, Furkan'ın bazı anlarda olayı farklı anlatması, parçaların birbirine tam oturmaması. Tüm bunlar dosyanın görünenden büyük olduğunu gösteriyor. Umarım Ömer bu suçu gerçekten işlememiştir. Aksi halde karakterin vicdanına saplanan bu hançer kolay kolay çıkmayacak ve ilişkiyi sürekli kanatacaktır. Özetle yeni bölümde taşlar şu eksenlerde yer değiştirecek. Asil'in tehdit haritası genişleyecek. Işıl'ın kaçış yolları daralacak. Nursema'nın duygusal eşiği yükselecek. Firaz'ın maskesi düşecek. Doğa'nın yalnızlığı güçlenmeye evrilecek. Ömer'in vicdanı ile hakikat arasında düğüm daha da sıkılacak. Peki sizce Asil'in görünmez ortağı kim? Işıl Leo'ya ikinci kez kanar mı? Nursema kalbinin mi yoksa aklının mı sesini dinler? Yorumlarda buluşalım. Teorilerinizi tek tek okuyorum. Son bir not. Kaza dosyasındaki küçük tutarsızlıklara dikkat kesilin. Bir diyalogdaki zaman kayması, bir telefon kaydındaki tarih farkı, bir kamera açısının görmediği aralık. Bazen hakikat gösterilmeyen bir iki karede saklıdır. Eğer o kareler tamamlanırsa Ömer ile Kıvılcım'ın kader çizgisi bir anda değişebilir. Ayrılık döngüsü kırılabilir. Ama acele etmeyelim. Bir sonraki bölüm bu düğümün çözülmesi için gerekli ilk ilmekleri atacak gibi duruyor. Benim tavsiyem karakterlerin söylediğinden çok sakladıklarına odaklanmanız. Kısacası kartlar yeniden dağıtılıyor. Ben öngörülerimi paylaştım. Şimdi sıra sizde. Sizce Asil'in gerçek planı ne? Işıl'ın kaçışı var mı? Nursema hangi yolu seçecek? Yorumlarda buluşalım ve birlikte tartışalım. Bildirimleri açmayı ve bir sonraki bölüm analizimizi kaçırmayın. Görüşmek üzere.